İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Alper Altun YouTube kanalına her akşam olduğu gibi bugün de yine canlı yayında gündemi anlatmak üzere karşınızdayım. Başlığımız yüz yüz elli bin lira civarında başlangıç maaşları veren şirketler. yirmi beş şirketten bahsedeceğim sizlere birazdan. Ama şöyle genel bir giriş yapayım. Bu başlıkla başlayacağım tabii videomuza. Yani başlıkta yer alan e, haberle başlayacağım. Sonrasında gündemi anlatmaya devam edeceğim. Ama bir anket çalışmam vardı dün itibariyle hem YouTube'da topluluk kısmında hem de Twitter hesabımda bir soru sordum. E, son günlerdeki mülteci tartışmalarında bir kışkırtma ve ırkçılık söz konusu mu dedim. İki şık vardı. Evet, bu bir provokasyon. Hayır, millet yeter diyor şeklinde. E, oranları birazdan aktaracağım ama pek çok yorum da geldi. Onlardan bazıları. Mesela YouTube'daki e, oylamada bir yorum. E, Gerimede iki bin izleyicilerimizden bu kullanıcıyı hatırlıyorum. İngiltere'de nüfusun yarısı neredeyse dışarıdan insanlar. Yüzyıllardır ola gelen bir şey olduğu için insanlar alışmış artık. Hala günde yüz iki yüz göçmen denizden geliyor. Dünya artık böyle diye bir yorum yapmış. Twitter'daki yorumlara bakalım biraz da arkadaşlar. Bu e, anket çalışmasında oylarını kullanmışlar. Ayrıca yorumlarda bulunmuşlar. Özellikle bir kışkırtma olduğu alenen belli. Lakin milletin mültecilerden duyduğu rahatsızlıkları göz ardı etmek bu provokasyonları millet nezdinde haklı çıkaracak bir zemin hazırlıyor demiş. Ee, onun dışında birbirini besleyen durumlar yeter diyenleri görenlerin iştahının kabardığı doğrudur şeklinde bir e, yorum var. Başka Twitter'da binden fazla oy kullanılmış bu arada. Kesinlikle provokasyon. Avrupa'dan muhalefet partilerine ayrı ayrı misyon verilmiş. Zafer Partisi sadece sığınmacılar üzerinde uzun zamandır yalan algıyla infial oluşturmaya çalışıyordu diye bir yorum da var. Yine Emre isimli bir Twitter kullanıcısı şöyle bir yorum yapmış. Böyle bir anket bile söz konusu olmamalı diye düşünüyorum. Çünkü bıktık, sıkıldık. Ne gibi bir provokasyon yapabiliriz? Misafir dediğin huzur bozmaz e, diye bir yorumda bulunmuş. Ee, yine Sevda Yüklü de millet hepsi, milletin hepsi haho diyor. Artık ne anlamda söylemiş bunu bilemiyorum. Oranlar arkadaşlar söylüyorum. Ee, hayır, millet artık yeter diyor. Yüzde yetmiş.
yüzde otuz da evet bu bir provokasyon diyor. Hem e, YouTube'da hem de Twitter'da yaptığım anketlerde aşağı yukarı oranlar bu şekilde çıkmış durumda. Şimdi gelelim gündeme geçmeden önce bugün Ümit Özdağ'ın açıklamaları, İçişleri Bakanlığı'na gidişi, H D P'nin kapatılması ile ilgili yeni gelişmeler, daha pek çok başlık var. Bakan Soylu'ya sahip çıkan Cumhur İttifakı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, bunların hepsine değineceğiz. Maalesef kadına yönelik şiddet, cinayetler, magandalar, bunlarla ilgili bugün de pek çok olay yaşandı. Onlara da bakacağız. Çok da fazla zamanınızı almadan ilk, ilk önce videomuzun başlığı, e, stajyerlere en yüksek maaşı veren yirmi beş şirketten bahsedeceğim şimdi sizlere. Teknoloji ve finans sektöründe özellikle bu şirketler en yetenekli yeni mezunları kendilerine çekmek için stajyerlere büyük miktarlarda maaş veriyorlar. Pek çok kişi için staj asgari ücret karşılığında ofisteki basit işleri basit işleri yapma anlamına gelirken bu durum bazı şirketlerde, hangileri bunlar? Amazon, Meta, Google, Uber gibi şirketlerde değişiyor. Bu şirketlerde stajyerlerin maaşı yedi bin dolarla yaklaşık yüz dört bin lirayla on bin dolar yaklaşık yüz elli bin lira arasında değişiyor arkadaşlar. Şöyle bir yirmi beşten do-, geriye doğru hızlıca gidelim. Hızlıca bu şirketlerin isimlerini, stajyerlere en fazla maaş veren şirketler. yirmi beş numarada Google var. Ortalama stajyer maaşı altı bin dört yüz elli dört dolar. yirmi dört numarada American Express var. Ortalama stajyer maaşı altı bin beş yüz dolar. yirmi üç numaraya baktığımız zaman Palo Alto Networks var. Ortalama stajyer maaşı altı bin altı yüz altmış yedi dolar. yirmi iki numaraya baktığımızda PayPal var. Ortalama stajyer maaşı altı bin altı yüz altmış yedi dolar. Bunlar sadece stajyer maaşları. yirmi bir numarada Citi var. Ortalama stajyer maaşı altı bin altı yüz altmış yedi dolar. Yine bir finans şirketi. yirmi numarada J P Morgan var. Ortalama stajyer maaşı altı bin altı yüz altmış yedi dolar. on dokuz numarada eBay var. Ortalama stajyer maaşı altı bin sekiz yüz seksen üç dolar. on sekiz numarada BlackRock var. Ortalama stajyer maaşı altı bin dokuz yüz on yedi dolar. on yedi numarada e, International Group, Susquehanna, Susquehanna International Group var. Ortalama stajyer maaşı yedi bin dolar arkadaşlar. on altı numarada Intuit var. Ortalama stajyer maaşı yine yedi bin dolar. on beş numarada Apple var. Ortalama stajyer maaşı Apple'da yedi bin dolar. Amerika Birleşik Devletleri'nde tabii. Yani yüz bin liradan fazla. on dört numarada Deutsche Bank var. Ortalama stajyer maaşı yedi bin seksen üç dolar. on üç numarada Bain Company var. Ortalama stajyer maaşı yedi bin yüz yirmi beş dolar. on iki numarada Oracle var. Ortalama stajyer maaşı yedi bin iki yüz elli dolar. on bir numarada Microsoft var. Ortalama stajyer maaşı Microsoft'ta yedi bin üç yüz altmış altı dolar.
Ve geliyoruz ilk ona. on numarada Expedia Group var. Ortalama stajyer maaşı yedi bin beş yüz dolar. dokuz numarada HubSpot var. Ortalama stajyer maaşı yedi bin beş yüz dolar orada da. sekiz numarada LinkedIn var. Şu anda LinkedIn'den de e, canlı yayındayım aynı zamanda ve Facebook'tan da YouTube'la birlikte arkadaşlar. Ortalama stajyer maaşı LinkedIn'de yedi bin beş yüz dolar. LinkedIn merkezde. yedi numarada Nvidia var. Ee, Nvidia var. Ortalama stajyer maaşı orada da sekiz bin dolar. altı numarada Meta var. Ortalama stajyer maaşı Meta'da da, yani Facebook, Instagram, WhatsApp e, ve diğer şirketler, orada da sekiz bin dolar. E, beş numarada Amazon var. Ortalama stajyer maaşı Amazon'da da sekiz bin dolar. dört numarada Salesforce var. Ortalama stajyer maaşı sekiz bin yüz altmış yedi dolar. üç numarada Capital One var. Ortalama stajyer maaşı sekiz bin üç yüz otuz üç dolar. Artık stajyerlerin maaşları böyle e, ve kariyer yapanların bu şirketlerde ne kadar maaş aldığını varın siz düşünün. iki numarada Uber var. Ortalama stajyer maaşı sekiz bin üç yüz otuz üç dolar Uber'de ve bir numarada hangi şirket var arkadaşlar? E, Roblox var. Bir numarada stajyerlere en çok maaş veren dünyada şirket, e, tek şirket bir numarada yani Roblox. Ortalama stajyer maaşı orada da dokuz bin altı yüz altmış yedi dolar, neredeyse on bin dolar. Evet, hızlıca saymış olduk. Gelelim diğer e, gündem maddelerine arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca aktarmaya başlayalım. Bugün neler oldu, neler bitti. Tabii ki en çok konuşulan mesele Ümit Özdağ'ın dün e, sosyal medya hesabından T G R T Haber'de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı canlı yayında e, Süleyman Soylu ile ilgili sarf ettiği sözlerden sonra sosyal medya hesabından Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da çıktı. Dedi ki yarın on birde İçişleri Bakanlığı'nın önüne silahsız tek başıma geliyorum dedi. E, Bakan Soylu'yu da oraya çağırdı. E, ve gitti bugün. Tabii polis engeline takıldı. E, Bakan Soylu e, oraya gitmedi ve sonrasında orada da basın mensuplarına açıklamalar yaptı Ümit Özdağ. Yine çok sert bir şekilde konuştu. Ya özür dilersin dedi ya da bu husumet e, hayatımızın sonuna kadar devam eder şeklinde sert bir açıklamada da bulundu. Özür beklediğini söyledi. Sarf ettiği sözlerden sonra Bakan Soylu da çok sinirliydi canlı yayında. Çünkü mültecilerle ilgili, bu konuyla ilgili kışkırtıcı açıklamalar yaptığını söylemişti canlı yayında Bakan Soylu Ümit Özdağ için. Ve e, bugün bu şekilde bakalım devam gelecek mi bu gerilimin önümüzdeki günlerde, yarın itibariyle bilmiyoruz ama Bakan Soylu'ya Cumhur İttifakı'ndan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den destek açıklamaları da geldi. Bu olay e, sonrasında neler söylendi? E, onlara da şöyle bir hızlıca değinelim. Mesela Ömer Çelik, AK Parti sözcüsü, sert tepkisi var. İçişleri Bakanımıza dönük yürütülen iftira kampanyaları açık provokasyondur. Buna geçit vermeyeceğiz dedi.
Ee, yine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bu pis bir kumpas, beyhude bir çırpınıştır dedi Bahçeli. Ümit Özdağ'ın açıklaması sonrası Sayın İçişleri Bakanımızın ve İçişleri Bakanlığımızın hedef alınması saat on bir randevusuyla bakanlık çevresine yığınak yapılması vakayı adiyeden bir olay şeklinde görüle, görülemeyecektir. Bu pis bir kumpas, bayağı bir tezgah, küstah bir tertip ve beyhude bir çırpınıştır diye Bakan Soylu'ya, e, İçişleri Bakanı Bakan Soylu'ya, Devlet Bahçeli'den de M H P Genel Başkanı'ndan da böyle bir destek açıklaması geldi. Bunun dışında dünyada, Küba'da, başkent Havana'da, kongrenin hemen karşısındaki çok ünlü, e, ülkenin en ünlü otellerinden birinde büyük bir patlama meydana geldi ve hayatını kaybedenler var. Dört kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. Hatta enkaz altında hala pek çok kişinin olduğu belirtiliyor. Patlamanın sebebi açıklanmadı. Yine aynı şekilde İspanya'nın başkenti Madrid'de büyük bir patlama geldi, meydana geldi. Dört katlı bir e, apartmanda, orada da pek kişi yaralandı. O patlamanın sebebi de henüz açıklanmadı. Bugün üst üste çok garip böyle patlamalar başkentlerde meydana gelmiş durumda. Buna da değinmiş olalım, bunu da aktarayım sizlere. Bu arada saatler tam yirmi üçü gösterdiğinde T G R T Haber ekranlarında yine canlı yayında birlikteyiz. Daha detaylı bir şekilde bu haberleri anlatacağım, aktaracağım görüntüleriyle birlikte ee, sevgili arkadaşlar. Rusya-Ukrayna gerilimiyle ilgili karşılıklı açıklamalar devam etti. Zelenski müzakere masasından çekilme uyarısında bulundu. Ee, böyle bir durum söz konusu. Putin cephesinde yeni yaptırımlar var Putin'e yönelik, özellikle sevgilisi Kabayeva'ya, o da yaptırım listesine alınıyor. Seyahat yasağı, işte e, mal varlıklarının dondurulması farklı ülkelerdeki gibi yaptırım listesine Putin'in sevgilisi de alınıyor. Bu arada Putin'le ilgili yeni bir iddia var. Tiroid kanseri dolayısıyla ameliyat olacağı, birkaç gün görevini devam ettiremeyeceği, belki bir hafta, o esnada da istihbarattan çok güvendiği bir ismin kendisinin yerine vekalet edeceği şeklinde bir takım iddialar söz konusu. Bu iddiaları destekleyecek görüntüler de tekrar e, küresel medyada servis edildi. En son Sergey Şoygu ile Savunma Bakanlığı ile yaptığı e, konuşma esnasında masanın köşesini tuttuğu e, ve on iki dakika boyunca o köşeyi hiç bırakmadı. Çünkü vücudunda titremeler meydana geldiği, hastalıktan dolayı şişkinlikler yüzünde meydana geldiği şeklinde bir takım iddialar var uzmanlar tarafından. E, tiroid kanseri olduğu söyleniyor. Tabii Rusya'dan böyle bir doğrulama ya da bu konuyla ilgili bir açıklama yok.
Dün bahsetmiştim, otoyol hız limiti güncellendi. İstanbul-İzmir, e, onun dışında Kuzey Marmara Otoyolu, Ankara-Niğde Otoyolu'nda hız limiti yüz yirmiden yüz kırka çıkarılıyor arkadaşlar. Ona da değinelim. E, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un açıklamaları var. Özellikle Trabzonspor'un şampiyon kutlamaları esnasında stadyumda bir pankarta çok sert tepki gösterdi Ali Koç. O pankartta tüfeğin ucunda bir kanaryanın olması e, Ali Koç'un gündemindeydi ve bunun dışında pek çok konuya değindi beş yıldıza kadar, e, Fenerbahçe ile ilgili beşinci yıldıza kadar. Bunları da bunları da aktaracağım. Yine kadına yönelik şiddet maalesef yine gündemdeydi. Asiye cinayetiyle ilgili yeni detaylar, on dokuz yaşında Esenler'de başından vurularak takıntılı bir kişi tarafından, kendisinden de iki bin yirmi yılında yine şikayetçi olmuş ailesi, e, sokak ortasında herkesin gözü önünde öldürülmüştü. Gencecik bir kız. Onunla ilgili ifadeler, e, yani katilin ilk ifadesi yanlışlıkla öldürdüm, işte polisin geldiğini e, fark ettim, o yüzden elindeki silahı onun çantasına koymaya çalışırken yanlışlıkla vurdum diye yalan ifadelerde bulunduğu da ortaya çıktı. Çünkü görüntüler ortada. Görüntülerde resmen e, Asiye'yi, on dokuz yaşındaki Asiye'yi kovalıyor. E, önce bir göğsünden vuruyor, yere düştükten sonra bu kez başından tekrar vuruyor. Büyük bir e, katliam tam anlamıyla. Aynı şekilde Ataşehir'de e, ayrıldığı eşini vuran bir adamın görüntülerini izledim bugün. E, çok vahim, kimse müdahale edemiyor. O da bıçaklayarak öldürüyor eski karısını. E, herkesin gözü önünde güpegündüz ve hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor ama o esnada çevredekiler müdahale ediyorlar, e, yakalıyorlar ama neticede kadına kimse engel olamıyor. Hatta birisi de müdahale etmeye çalışıyor, ona da bıçak sallıyor. E, bu kadına şiddet meselesi maalesef gündemimizden hiç düşmüyor. Neden? Çünkü cezalar caydırıcı değil bence. Son zamanlarda biraz arttı, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları geldi ama kimisi de, kimi katil ruhlular da tehdit ediyorlar. Hapsime girerim, rahat rahat yaşamaya devam ederim, devlet bana bakar ömrümün sonuna kadar gibi tehditlerinizi savurmayı e, sürdürüyorlar. Böyle güvenceleri var maalesef. Aslında cezaların en ağır şekilde verilmesi lazım ama bakalım bir gün belki onu da görürüz. Bunun dışında arkadaşlar neler var aktaracağım sizlere. Evet, H D P ile ilgili kapatma ek delil. Biliyorsunuz Semra Güzel ortadan kaybolmuştu. Teröriste görüntüleri ortaya çıktıktan sonra hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Milletvekilliği düşürüldü, dokunulmazlığı kaldırıldı derken e, yakalama kararından sonra Türkiye'de olmadığı ortaya çıktı. Yurt dışına kaçtı büyük bir ihtimalle.
Bu arada yorumlar var mı hemen bakalım arkadaşlar aklıma gelmişken. Ayhan <clears throat> Önce Varlık herkese selamlar demiş. G M D iki bin hello demiş. Ee, yine YouTube'da bize yorum yapan arkadaşımız. Merhabalar arkadaşlar. Başka, evet. Adnan Önce Varlık diyor ki yardıma ihtiyacı olana ve zayıf olana yardım etmek, kol kanat germek Türk töresidir. Ancak misafir de misafirliğini bilecek, geldiğin ülkeye uyum e, sağlamalısın. Geldiğin yöreyi oraya götüremezsin şeklinde. Aslında yıllarca e, Avrupa'da yaşayan gurbetçi Türklere orada e, o ülkelerin vatandaşlarının yaptığı eleştirileri biz de buradaki e, yurt dışından gelen insanlara yapıyoruz. Haklılık payı yok mu? Var tabii ki. Ev sahibinin kurallarına e, uymalısın. Eğer uymazsan büyük sorun çıkar şeklinde Adnan Önce Varlığın yorumlarına da bakmış olduk arkadaşlar. Bilmiyorum bu son e, bu videoyu daha sonra izleyecek olanlar bakalım nasıl yorumlar yazacaklar. Peki e, saatlerimiz yirmi bir kırk yediyi gösteriyor. Dediğim gibi yirmi üçte yayınım var arkadaşlar. Şöyle bir aktarabileceğim başka haberler var mı yok mu diye hızlıca kontrolden geçireyim notlarımı. Bu arada bu haftanın son yayını, hafta içi her akşam yayınlarımı sürdürüyorum biliyorsunuz. Cumartesi, pazar günü yayın açma şansım pek olmuyor. Hem çalışma saatlerimle alakalı cumartesi günleri. E, pazar günü de izin günümüz. E, dışarıda olabiliyoruz bu saatlerde. Evet, Zelenski Almanya Başbakanını Kiev'e çağırmış şimdi. Et Süt Kurumu'ndan zam açıklaması var. Piyasada et ve süt ürünlerinde fahiş fiyat artışlarını önlemeye yönelik bir takım araçları kullanmaya başlayabiliriz şeklinde. Bence büyük indirimler yapmaları lazım ki rekabetten dolayı artık kasaplarda, marketlerde et ve süt fiyatları alabildiğine çıkmasın. <clears throat> Bunun dışında şöyle bir hızlıca bakmaya devam edersem. Evet, Esenler'de akıl almaz bir kaza var. Kontrolünü kaybetmiş direksiyonun bir sürücü ve arkadaşından ödünç almış. Acemi bir sürücü yani. Kal, ters yöne girmiş, kaldırıma çıkmış, üç kişilik bir aile ezmiş. Bir, birisi de e, bebek. Neyse ki can kaybı yok ama yaralılar, hastaneye kaldırılmışlar. Sürücü de şoka girmiş, o da ayrıca hastaneye e, kaldırılmış. Asiye'nin katilinden az önce bahsetmiştim. Tutuklandı son olarak son gelişme ve e, son öncesinde verdiği ifade. Herkesin gözü önünde e, eşi, eşini öldüren katilden de az önce bahsettim. Onun dışında aktaracağımız, evet, ameliyat öncesi P C R testi zorunluluğu da kalktı. Sağlık Bakanlığı'ndan böyle bir yeni karar var arkadaşlar. Artık binin altına düştük, düşeceğiz. İnşallah Osmaniye'de mesela sıfıra inmişti iki üç gün önce vefat sayıları.
yirmi dört saatlik dilimlerde inşallah tüm Türkiye'de ve diğer şehirlerde ard arda görmeye başlayacağız bunları. Dünyanın en büyükleri arasında Rus oligarkın yatı Bodrum'da arkadaşlar, seksen dokuz metre uzunluğunda. Onun dışında Marmaris'te iki oligarkın yatı var. Fethiye'de, Bodrum'da pek çok oligarkın yatı yine Türkiye'de bulunmaya devam ediyor. Kahve çuvallarında yarım ton kokain ele geçirilmiş arkadaşlar. İsviçre'de Nestle'nin firmasında, Nespresso biriminde yarım ton kokain. elli milyon euro piyasa değeri elli milyon euro değerinde yarım ton kokain ele geçirilmiş. Bu da çok dikkat çekici. En son Kinder'le ilgili Belçika e, firması, orada da salmonella ile ilgili iddialar sonrası toplatma kararı alınmıştı. Şimdi de Nestle fabrikasının Nespresso'da yarım ton kokain ele geçirilmiş. Ee, bunun dışında Ataşehir'de bir maganda dehşeti yaşanıyor. Onun görüntüleri. Artık insanlar e, olay yaşandığı esnada hemen cep telefonu kameralarıyla videolarını, kayıtlarını başlatıyorlar ve olay anını çok rahat bir şekilde citizen journalism, vatandaş gazeteciliği devreye giriyor ve tüm e, insanlar e, bu kayıtları izleyebiliyor. Sosyal medyadan da hızlıca paylaşıldığı için. Emniyet şeridinden gitmek isteyen bir maganda e, ve bir vatandaş da duyarlılık gösteriyor. Bu durumdan rahatsız oluyor ve hafif emniyet şeridine girerek o kişiyi engellemeye çalışıyor. Maganda buna çok sinirleniyor. İşte sol tarafından geçiyor, e, aracın önüne geçiyor. Kendisini emniyet şeridinden gitmesine izin vermeyen, önünü kesiyor, araçtan iniyor. E, diğer kişi de herhalde özür dileyeceğini düşünüyor ama aracından da inmiyor, ne olur ne olmaz diye cep telefonunu açıyor. O esnada e, saldırmaya çalışıyor, camı açmaya çalışıyor, işte bir şeylerle cama vuruyor. Bu arada arka koltukta da iki yaşında, beş yaşında çocukları var. Emniyet şeridinden gitmesini engellemeye çalışan vatandaş da aslında o çocuklar varken böyle bir girişimde yapması ne kadar doğru onu da bilemedim doğrusunu söylemek gerekirse. E, riskli bir hareket ne olursa olsun. Her türlü insan var maalesef İstanbul trafiğinde. Ve e, böyle bir maganda dehşeti, neyse ki kimse yaralanmıyor ama e, o videoyu da izledim. Gerçekten akıllara durgunluk verici. Tuzla'da e, zehirli gaz paniği yaşandı arkadaşlar bugün gün içinde. Olaylardan bir tanesi de o. Tuzla Tersanesi'nde dört işçi gazdan zehirlendi. Bir gemide çalışıyorlardı. O çalışma esnasında karbondioksit sızıntısı nedeniyle dört işçi zehirlendi. Onun dışında H D P'den az önce bahsetmiştim. Devamını getiremedim. E, karambole geldi. Anayasa Mahkemesi ek delillere ilişkin taleplerin incelenmesini on iki Mayıs'ta yapacakmış. Bakalım nasıl bir karar çıkacak H D P ile H D P'nin kapatılmasıyla ilgili, onu da göreceğiz arkadaşlar.
Evet, bugünlük bu kadar yeter. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalımızın büyümesi için destek olmayı unutmayın. Ee, ve hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Saatler yirmi üçü gösterdiğinde de T G R T Haber ekranlarındayım. YouTube'da da pazartesi akşamı tekrar bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.